Rüya gören birisi internetteki bilgilere göre kendi rüyasının tabirini yapabilir mi? Karabasan nedir? İslam'da yeri var mıdır? Yani varsa nasıl kurtulabiliriz? İnsanın sevdiği bir kişiyi rüyasında görmesi ne anlama gelir?
Gezegenlere de gidebilir, mikroskobik dünyaya da temaşa edebilir, farklı alemler arasında da gezme imkanı da bulunabilir. Şimdi yüzlerce defa karabasan yaşamış bir kişi olarak söylüyorum burada. Hani bizzat yani bazen gecede beş altı defa yaşadığım bir mevzuydu. Tanıdıklarımdan da görenler var. Yani insan suretinde gerek kısa boylu gerek uzun boylu yani şuurlu mahlukat geliyorlar ve kişi orada kilitleniyor. Nefes almakta dahi zorlanacak hale gelebiliyorlar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi biraz tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz seksen Samsun doğumluyum. İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat hem İlahiyat mezunuyum. Marmara Üniversitesi İlahiyat Yüksek Lisanslı mezuniyetim de var. Meslek olarak mali hizmetler uzmanıyım. Kamuda çalışıyorum. Evliyim. Bir kızım var.
Hocam rüya tabirciliği bir meslek midir? Siz buna nasıl başladınız?
Rüya konusunda daha önce bir Kur'an e, alimi tanıdığım vardı. Onun vesilesiyle bu ilme başlamış oldum. Kendisi Kur'an'a biraz da bu yönden bakıyordu. Sembolik dil manasında. Sonraki süreçte e, hem kendi rüyalarımı anlamada yardımcı olduğunu fark ettim. Hem diğer okumalarımdan da faydalandım. Ailemin, sosyal çevremdeki insanlar da zaman zaman rüyalarını soruyorlardı. Böyle bir gelişme seyri başladı. iki bin on yedi yılında da YouTube kanalımı açtım. Biraz da bu yönde okumalarda da bulundum. O okumaların da katkısı oldu. Sistematik bir şekilde rüya ilmi dünyamda oturmaya, yerleşmeye başladı. Zaman içinde rüyaların kendi içlerinde de birbirlerini açan boyutları olduğunu da fark ettik. Bu şekilde rüya ilminde gelişime devam ediyor. Halen şu an yine bunun ilimde ilerlemede olduğumu söyleyebilirim. Her gün yeni bir şeyler öğreniyoruz. E, rüya tabirciliği bir meslek midir diye sorulursa, yani gördüğüm kadarıyla e, İslam tarihinde bunu bir meslek olarak icra etmemişler. Yani alimlere gelmişler. Halk o zamanki veya toplumun çeşitli kesimindeki insanlar rüyalarını sormuşlar. Fakat e, daha önceki toplumlarda, başka toplumlarda bunu bir meslek olarak icra etmişler. Yani artık böyle bir dal var. Kişi oradan ücreti kazanabiliyor. Şöyle bakılabilir. Yani bir meslek olarak icra edilebilir bu. Sonuçta bir ilimdir. İnsan ilimle para kazanabilir. Çünkü bütün meslekler o mesleğe dair ilimle aslında elde edilen bir e, ücret mekanizmasına dayanıyor. E, fakat e, bu işte yani rüya ilminin özel bir boyutu da şu. Biraz da manevi gelişimle de e, ilgili kısmı olduğu için yani ücretle tabir yapılması çok doğru olmayabilir. Yani o yönden bakılabilir. Ama kişi muhtaçsa ve bu konuda da Allah ona bir yol açmışsa e, buradan da bir ücret alması da meşru olarak gözüküyor. Öyle diyebilirim. E, fakat e, dediğim gibi yani burada da biraz daha kişi manevi noktada, yani ilme hizmet noktasından olaya yaklaşarak e, işin içine girerse o noktada daha da ilerleyebilir.
Hocam bu ilme nasıl başlanmalı ve herkes rüya tabircisi olabilir mi?
Şunu söyleyebiliriz. E, insanların doğuştan gelen yetenekleri var. Bazı insanlarda böyle bir yetenek var olarak dünyaya geliyorlar. Bu insanlar yani bu yeteneklerini keşfederlerse Yani bu rüya ilmi tabir noktasında yani keşifler yapacak derecede önleri açıktır bu insanların. Bu doğuştan tabirle görevlendirilmiş kişi gibidir. Ama diğer insanlar da da belli seviyeye kadar gelişebiliyorlar. En azından kendi rüyalarını anlayabilecek şekilde bir yol alma imkanları var. E, fakat bu tabiri caizse bir üniversite seviyesine kadar bir ilmi almak gibidir. Bir doçent, bir profesör olamaz o sahada. Çünkü kendisinin asli yeteneği o saha değildir. E, buradan şunu anlıyoruz. Her insan belli ilimlerde belli noktaya kadar gelebilirler ama e, kendisine has özel bir sahası vardır. O sahada e, o sahanın profesörü kadar olabilirler. İşte bu yönden bakıldığında herkes belli çerçevede rüya tabiri yapabilir ama ileri derecedeki rüyaları anlayamazlar. Yani onlar ancak yeteneği olan insanlar anlayabilir.
Rüya gören birisi internetteki bilgilere göre kendi rüyasının tabirini yapabilir mi?
Şimdi internetteki bilgiler çeşitli kaynaklardan derleme. Genelde İslami alimlerin kaynaklarından derlemedir. Burada birkaç tane problem var. Birincisi şu. Şimdi görülen rüyaların bir kısmı günümüze ait eşyalarla alakalı. Televizyondur, otomobildir, uçaktır, işte bilgisayardır, cep telefonudur. Bunlarla ilgili boyutları eski alimlerin kitaplarını bulamıyoruz. O yüzden burada eski alimlerin kitapları eksik kalıyor. İkinci nokta şu. Bu sefer günümüz yorumcuları var. Onlar kendilerine göre bunlar ne olabilir diye tahmini yorum yapıyorlar. E bu tahmini yorumlar da kafa karıştırıyor. Çünkü bazen yuvarlama tarzda bir bilgi vermeye çalışıyorlar ve e, o nesnenin gerçekten sembol olduğu manayı bilemedikleri için de e, bunlar da hakikaten uzak olduğu için yine kafi gelmiyor. Diğer bir husus da şu, kaynaklardaki bilgiler bir sembolün gelebileceği diyelim ki on tane mana vardır. Hepsini teker teker sayıyor. Kişi orada e, hangi sembolün kendi rüyasına uyduğunu kendisinin bilmesi lazım. Bilse de rüyayı yine anlayamaz çünkü E, rüya tabiri caizse bir kısa film gibidir. Filmin bütün detaylarıyla sembollerini bileceksin ki bağları kuracaksın, sonra rüyayı anlayacaksın. O yüzden aslında kişi e, yorumlamaya kalksa da sadece köşelerinden belki bir iki tane ışığını görebilir ama bütünü yakalayamayacağı için yorumlaması yarım olur gene. Bazen de şöyle bir boyut olabiliyor. Bazı rüyalar ikaz rüyalarıdır. Yani kişinin hatalarını ona gösteren tarzda rüyalardır. E, günlük hayatta insan başka birisi ona hatasını gösterdiğinde kabul etmediği gibi oradaki alimin bu manada verdiği sembollerden kendisiyle ilgili sembolü görse dahi kendine kondurmayacaktır. Bunu yaptığı anda da zaten rüyanın içine giremeyecektir. O yüzden de e, rüyayı kendi bulunduğu dönemde o rüyadan anlayan kişilere sorması daha doğrudur.
İnsanlar rüyalarında ilahi bir mesaj alabilir mi? Eğer alabilirse bunu nasıl fark eder? Diğer rüyalardan ayırıcı özelliği nedir?
Peygamber Efendimiz üçe ayırmış. Şeytani rüyalar, rahmani rüyalar, bir de nefsani rüyalar. İlahi mesajın olduğu rüyalar rahmani rüyalardır. Ee, Peygamber Efendimiz şöyle der. Her bir rahmani rüya, sadık rüya Allah'ın kuluyla bir konuşmasıdır der. Fakat olayla konuşuyor. Yani E, tabiri caizse kısa bir film gösterilip filmin mesajıyla Allah orada kulunu muhatap aldığını gösteriyor. E, bu yönden Rahmani her bir rüya ilahi bir mesajdır. Fakat anlaşılması lazım. Anlaşılması noktasında da şöyle diyeyim. Kişi anlayamayabilir fakat en azından his boyutunda Rahmani rüyaların bir havası vardır. Yani kişi heyecan içinde uyanır. Bazen huzur olur, mutluluk olur. Bir berraklık içinde, iç dünyasında bir hava hisseder. Hatta yorgun yatsa dahi çok dinç olarak o, o tarz uykulardan uyanırlar. Kesinlikle böyle bir onu karamsarlığa sokacak, çökertecek, bunaltacak böyle tarzda bir hava onlarda olmaz. Buradan anlar ki aslında Rahmani bir mesaj görmüş ama zihni çözemeyebilir. İşte yine burada o noktaya geliyoruz. E, işin ehli olan kişileri bularak rüyasını sorması lazım. O kişiler zaten ya rüyayı anlarlar ve oradaki mesajı açarlar. Ya da anlayamasa da der ki güzel bir rüyadır ama yani şu an ben, ben bunu anlayamıyorum diyebilir. Veyahut da daha ehil birisine sor diyerek orayı yönlendirebilir. Ama e, zaten rüyaların ana özelliklerinden bir tanesi budur. E, Allah ile kul arasında kopmaz bir bağdır.
Rüyalar ile amel edilebilir mi?
Mesela çok toplumda gündem olan konulardan bir tanesi bu. Çok soruluyor. Şimdi her rüyayla amel edilmez. Ama hiçbir rüyayla amel edilmez denilmez. Numune olarak Hazreti Ömer'i vereceğim. Hazreti Ömer döneminin valilerinden bir tanesi bir rüya gördüğünü söyleyip Hazreti Ömer'e geliyor. Diyor ki, ya Ömer diyor, bir rüya gördüm diyor. Nedir diyor. Gördüm ki diyor ay ve güneş diyor savaşıyorlar diyor. Etraflarında yıldızlar var diyor. Hazreti Ömer hemen rüyayı anlıyor. Sormuş, sen hangi taraftaydın? Ben diyor ay tarafındaydım diyor. Diyor ki ben hayatta olduğum sürece diyor sen diyor benim diyor devletimde diyor vazife alamazsın diyor. Görevden azlediyor onu. Bir daha da görev vermemiş. Çünkü Hazreti Ömer burada şunu görüyor. İleride İslam toplumunda idareyle, idareye bir grup isyan edecek, savaşacaklar ve bu muhatap rüyayı gören kişi de isyan eden grubun içinde olacak. Adil idare rüyada, yani liyakatli ve ehliyetli idare rüyada güneş gibi gözükür. Fakat ilmi olsa da siyaset ilmi, liyakati olmayan kişi dolunay olarak gözüküyor. İşte Sıffın Savaşı'nı görmüş. Ve Sıffın Savaşı'nda gerçekten şeyde, yani Hazreti Muaviye tarafta, tarafları, tarafları arasında bulunmuş. Rüyada onun yıllar sonraki yani meydana gelecek hadisenin habercisi olan bir rüya. Hazreti Ömer de mesajı anladığı için bu kişi diyor benim devletimde diyor liyakati yok diyor bu kişi. İlmi olabilir ama diyor layık değil diyor. Görevden almış. Bir daha da görev vermemiş. Bu da gösteriyor ki bazı rüyalarla amel edilir. Delil Hazreti Ömer'in bu uygulamasıdır. Benzer çok sayıda rüyalar vardır. Özellikle ikaz rüyaları bunlar kişinin amelini daha düzgün yapmasına yönelik yönlendirmelerdir. Veyahut da yapmadığı ameli onun hatırlatıcı mahiyettedir. Bunlarla amel edilir. Ama her rüyayla amel edilmez. Çünkü bazı rüyalar bilgilendirme rüyalarıdır. Bilgi alırsın. Mesela bunun gibi burada amel edilmesine gerek yok zaten.
Astral seyahat var mıdır? Bunun İslam'daki yeri nedir?
Şimdi astral seyahat kişinin ruhuyla veyahut da ruhuna ait bir özellikle hem dış dünyada hem bazen kendi iç derinliklerinde yolculuk yapması ve farklı alemler manasında boyutlar arasında yolculuk yapmasıdır. Bu kişinin manevi gelişimi neticesinde, özellikle ruhani boyuttaki gelişimi neticesinde ortaya çıkan olağan bir durum gibi aslında. Yani her insanda bu mümkündür. Fakat bazı insanlar dünyaya geldikleri anda bu yönde biraz daha açık olarak gelebiliyorlar. Daha rahat yapabiliyorlar. Ee, işte gerek Mevlana Hazretleri, gerek İbn Arabi Hazretleri gibi zatlar ta işte güneş sisteminde gezdiklerini falan ifade etmişler. Fakat e, maalesef şu an sosyal medyada da gördüğüm şu. Kişi gözünü kapatıyor, şu an astral seyahat yapıyoruz diyor. Bu astral seyahat değil. Bu hayali bir seyahattir. Astral seyahat alemleri değiştirecek şekilde kişinin ruhi bir olgunlukla onda meydana gelecek bir hadisedir. Yani doğru hali budur. Kişinin gözünü kapatması sebebi bir seyahat meydana gelmez. Burada bunu söyleyebiliriz. Hani insan fıtratı ile ilgili bir mevzu olduğundan dolayı da hani bir olağan akış olduğu için de bunun İslam'da yeri vardır. Çünkü İslam fıtrat dinidir. Bu manada aykırı bir boyut bulunmuyor. Fakat e, her bunu söyleyen kişiye de itibar etmemek lazım. Kişinin e, ruhani, ruhi gelişimiyle ilgilidir. Kişi de nasıl ruhi gelişir? İhlasına göre, takvasına göre, ilmine göre. Bu manada e, hakikate ve hakka tabi bir hayat yaşamasına göre kişide böyle ruhani bir olgunluk oluşur. İşte gezegenlere de gidebilir, mikroskopik dünyaya da bunu temaşa edebilir, farklı alemler arasında da gezme imkanı da bulunabilir. E, fakat hepsi yine de daima Allah'ın kontrolü altındadır. Tevhid hakikati gereği.
Kabus gören bir insan ne yapmalıdır?
Rüya ilmi konusunda gelmiş geçmiş en büyük zat Peygamber Efendimiz'dir diyebiliriz Aleyhisselatü Vesselam. Kendisinin bu konuda çok hadisleri var. Bir hadise diyor ki kim diyor hoşlanmadığı bir rüya görürse diyor, uyandığında diyor soluna dönsün ve üç defa tükürsün diyor. Sonra da diyor şeytanın şerrinden veyahut da şeytanlaşan unsurların şerlerinden Allah'a sığınsın ve iki rekat namaz kılsın diyor. Yani o havadan sıyrılması açısından diyor. Hatta bazı hadislerde yattığı taraftan diyor öbür tarafa dönsün diye de bir detayı da var. Bazen öyle bir boyut da olabilir diye söylüyor. Ama o havadan çıkılması gerektiğini özellikle Efendimiz vurgulamış. Burada da işte mesela bir abdest alıp namaz kılınması o kabusun verdiği havadan çıkmasına vesile olur. O zaman diyor kabus ona zarar vermez diyor. Ama bunu yapmadığında hani günlerce etkisinde kalan insanlar var. Kişi o etkiden kurtulmayı bilmediği için de böyle bir sıkıntı yaşayabiliyorlar günlerce. Peygamber Efendimiz kurtuluş çarelerini de öğretmiş. Hadislerden bunu görüyoruz.
Hocam, karabasan nedir? İslam'da yeri var mıdır? Yani varsa nasıl kurtulabiliriz?
Şimdi yüzlerce defa karabasan yaşamış bir kişi olarak söylüyorum burada. Yani bizzat yani bazen gecede beş altı defa yaşadığım bir mevzuydu. Şimdi Allah aşkına hiç yaşamıyorum. Uyku felci diye adını veriyorlar. Veyahut da mesela bazı zatlar okumuştum. Son devir Kadiri şeyhlerinden İsmail Çetin Hoca Efendi damar damar üzerine geldiği zaman diyor karabasan olur diye söylüyor. Şimdi evet bazı karabasanlar o tarzda olabilir. Eyvallah kabul ediyoruz. Uyku felci olarak geçici bir felç gibi bir hadise de fiziksel olarak görünüş boyutu vardır. Fakat şu da işin daha gerçek boyutları vardır, daha diğer boyutları. Kendi tecrübelerime dayanarak da söylüyorum. Kişinin hayatı günah sevap arasında zikzakla geçiyorsa, günahların içine daha derine dalıyorsa, yaşadığı ortam fiziksel manada kirliyse veyahut da mesela yattığı yerde yiyip içiyorsa, mesela bunlar hep aslında E, karabasana vesile olan hadiselerdir. Hadis Efendimiz diyor ki cinlerin bir grubu diyor karabasanlara diyor sebep olurlar. Yani orada diyor etkili olabilirler diye hadislerde söylemiş. Yani cinlerin yaratılışı ile ilgili hadislerde okumuştum. Hepsini beraber ele aldığımızda şu, evet, gerek uyku felci dahi olsa, gerek damar damar üstüne dahi gel- geliyor olsa bu şu anlama gelmez. İşin ruhani boyutu, metafizik boyutu yok anlamına gelmiyor. İşin hakikat noktasında e, madde ile mana bir bütündür zaten. Mana olmadan madde diye bir şey olamaz. O yüzden aslında e, rüya ilmi de bunu öğretiyor bize. Her gördüğün şeyin bir mana boyutu, bir karşılığı vardır. Her şey bir semboldür. İşte o sembollerin bir kısmı şuurludur. Onlara melek deriz, ruh deriz, cin deriz. Bir kısmı ise şuursuzdur. E, mesela biz onlara isim veriyoruz, eşya adını falan veriyoruz. Fakat karabasan hadiselerinde kendim de gördüm. Tanıdıklarımdan da görenler var. O karabasan esnasında e, yani insan suretinde gerek kısa boylu gerek uzun boylu e, yani şuurlu mahlukat geliyorlar ve kişi orada kilitleniyor. Nefes almakta dahi zorlanacak hale gelebiliyorlar. E, soluk sola kalktım, kaç defa vaka olmuştur orada. E, ölecektim neredeyse. E, buradan da yola çıkarak söyleyebiliyorum. Yani e, cinlerle bunun bir bağı var. Ne zaman kişi kurtulabilir? Kişi imanını kuvvetlendirirse, düşünce dünyasını aydınlatırsa, hayatın her şeyin bir manası olduğunu oturtursa, e, günahlardan uzak durmaya başlarsa, doğruluğu, samimiyet, içtenliği bu manada kendi hayatını yerleştirirse Allah'ın izniyle yavaş yavaş onlardan sıyrılır. Şu an hiç karabasan yaşamıyorum. Ama o zaman her yani çoğu gece yaşıyordum yeri gelince, yıllar öncesinde. Aslında o zaman da ben benim, şimdi ne değişti? Değişen kısım aslında benim dünyamdaki bu saydığım hususlarda değişmeler olmasıdır. İşte imanımın kuvvetlenmesidir, amelimin artmasıdır, takvayı daha çok benimsememdir. Bunlar aslında tecrübeyle sabit ki karabasan mevzusuna kişiyi uzaklaştırıyor.
Hocam, her rüyanın bir anlamı var mıdır?
Dış dünyada yaşadığımız en manasız şeyin de yeni bir manası vardır. Ve rüyalar da bu çerçevede yine aslında insanla ilgili bir boyut taşır. Fakat mananın önem derecesi vardır. Burası önemli. Bazen çok cüz'i, küçücük, basit bir olayla ilgili bir rüya görülür. Günlük hadisenin aslında devamı mahiyetinde. Bunun önem manası varsa da çok da ehemmiyet arz etmez. Ama bazı rüyalar var ki kişinin hem dünya mutluluğu açısından hem ebedi hayat mutluluğu açısından mesajlar taşır. Hakiki rüyalar bunlara deniliyor. İşte bunlar rahmani rüya adı veriliyor. E, diğerleri ise kişinin günlük hadiselerle ilgili yaşadığı şeylerin rüyaya aksetmesi kısmı olabiliyor. Bazen de e, şeytanın musallat olması, cinlerin musallat olması olan rüyalar var. Bunlar yine bir mana ifade ederler. Fakat bizim dünyamızı e, aydınlatacak tarzda değil de biraz daha e, onlarla bir mücadelemizi anlatacak bir boyut taşıyorlar. Yine kişi her şeyden bir şey öğrenebilir. Rüyaların bir kısmını da oradan da öğrenilebiliyor. Yani bu tarz şeytani rüyaları da bilmek de lazım ki gören insanların o tarz durumlardaki sıkıntılarını giderecek şekilde bilgi sahibi olalım. O yüzden de onlarda da bir mana vardır deriz. Ama e, dediğim gibi mananın büyüklüğü, önemi değişir. İçeriğe göre değişir.
Rüyaların birkaç saniye sürdüğü söyleniyor. Yani bunu nasıl ölçüyorlar?
Şu an tıp dünyasında E E G gibi elektromanyetik dalgaları zihnin işte sinyalleri üzerinden ölçerek, yani uyuyan insanlar da bunu yapıyorlar, test ediyorlar. Şunu söyleyebiliriz. Aslında biz sürekli sinyal yayıyoruz etrafa. Farkında olalım veya olmayalım. Hatta her nesneyi yayıyor. Fakat nesneler bunu e, yönlendiremiyorlar. Çünkü onlarda irade olmadığı için. Fakat bizim gibi irade sahipleri niyetleriyle yaydıkları sinyalleri yönlendirebiliyorlar. Mesela diyelim ki e, çok güzel bir rüya gördünüz. Bir sevdiğinizi anlattınız. Sevdiğiniz o ana kadar sizi seviyorken bir anda haset damarı kabardı. Hasetten sonraki yaydığı sinyallerle rüyadan önceki sinyaller aynı olmayacak. İşte burada aslında şunu görüyoruz. Olumlu veya olumsuz sinyalleri biz sürekli yayıyoruz. E, rüya esnasında da biz aslında beynimiz bu manada e, rüya görme anındaki heyecanlara göre, oradaki etkilere göre de e, sinyaller yayıyor. Aynen bir kalp grafisi gibi. Oradan yani rüyanın başladığını veya bittiğini ölçebiliyorlar. Ve bakıyorlar ki üç beş saniye. Hatta en uzun yirmi dakika diyorlar mesela, buraya kadar e, ölçümleri yapmışlar. Öyle bir boyut var. Hatta uykunun da belli esnalarında e, R E M uykusu gibi göz kırpma hareketlerinde e, bunun olduğunu özellikle orada görmüşler. Rüya şeyleri var diyor, evreleri var diye söylüyorlar. Uykunun her bölümünde rüya görmezsin de belli dönemlerinde e, rüya görürsün diye. O hakiki rüya görme kısımlarında kişi tamamen e, dış dünyaya, odasındaki eşyalar, seslere kopuyor. Yani orada tamamen duyuları kapanıyor. Bu sefer manevi duyuları açılıyor. İşte o manevi duyularıyla aslında zaten görmeye başlıyor. İşte o zaman sembolik dediğimiz rüyalar da o esnada daha çok görünüyor. Ve onların da süresi işte üç beş saniye falan diye tespit yapmışlar.
Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselamın çok etkilendim dediği bir rüyası var mıdır?
Kendisinin gördüğü rüyalar var ama yani Efendimiz o derecede büyük bir etki altında kaldığı rüyalar az. Fakat şöyle bir rüyası var, onu söyleyeyim. Mekke'den daha hicret etmeden bir rüya görüyor ve sanki Medine yıllarında yaşayacakları sembolik olarak gösterilmiş. Kendisi hicret ettiğini görüyor. Fakat hurma ağaçlarının olduğu, hani hurmalı bir yer olarak görüyor. Düşündüm ki diyor burası diyor ya Yemame'dir veya da Hecer'dir diye söylüyor. Meğerse diyor Yesrib'miş diyor. Medine yani. O rüyada e, kılıcını salladığını görüyor. Fakat kılıcının baş kısmı e, parçalanıyor, zarar görüyor. Buradan anladım ki diyor hani yakınlarımdan diyor birisi diyor zarar görecek diye anlıyor. E, ve bu e, Uhud Savaşı'nın Hazreti Hamza'nın şehit edilmesiyle ilgili bir mesaj içeriyor. Hatta Efendimiz bunu bildiği için de e, sonrasında yine benzer tarzda görüyor. Uhud Savaşı'na katılmak istemiyor normalde. Fakat Medineli sahabeler ısrar ettikleri zaman artık onların ısrarı üzerine Uhud Savaşı'na katılıyor. Yoksa savunma harbi yapacakmış Medine'de Uhud Savaşı'nda. Fakat bu sefer savunma harbi değil de e, hücum harbi yapmaya karar veriliyor. Fakat orada da Hazreti Hamza şehit düşüyor. Aslında e, bu yönden bakıldığında o rüyadan aldığı mesaj Efendimiz'i etkilemiştir. Bunu anlayabiliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gün e, mescitte sorarmış. Yani bugün rüya gören var mı? Rüya dinlemeyi seviyormuş. Ve şunu da istiyor, yani sahabelere rüya ilmini de öğreteyim istiyor. Kendisi mutlaka yorumluyor.
Veyahut da Hazreti Ebubekir bazen orada yorumluyor. Efendimizin aldığı izinle Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü Hazreti Ebubekir de rüya alimidir kendi döneminde. Efendimiz bazen tasdik ediyormuş. Şuralara doğru, buraları yanlış diye söylüyor. Bir gün bir sahabe e, Abdurrahman İbni Zimil el-Cüheni radıyallahu anh bir rüya gördüğünü ifade ediyor. Rüya uzun. Ümmeti Muhammed'in geçireceği safhaları görüyor. Ve e, ümmetin gittikçe dünyevileşeceği rüyada bildiriliyor. Hatta kıyametle ilgili bir detayı da görüyor. Ve diyor ki sahabe, Efendimiz diyor bugünden sonra diyor bir daha diyor sabah rüya gören var mı diye sorma diyor. Ama diyor ya Resulallah ben rüya gördüm diyenler olduğu zaman diyor rüyalarını dinledi diyor. Yani oradan aslında o rüyadan etkilendiğini anlıyoruz Efendimiz.
Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın rüyaları vahiydi deniliyor. Yani normal rüya göremezler mi?
Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle söylüyor bir hadiste. Tenamu ayni ve la yenamu kalbi diyor. Gözüm uyur ama kalbim uyumaz diyor. Şimdi kalp gözü uyumadığı için Efendimiz uyku esnasında gördüğü şeyler kalp gözüyle gördüğü sahnelerdir. Şimdi rüya terminolojisinde kalp gözüyle görülen e, sahneler sadık rüyaların hani üst seviyelerindeki rüyalardır. Normal bizim göreceğimiz bir boyutta bir rüya değil onlar. O yüzden Hazreti Peygamber'in gördüğü rüyalar e, sembolik rüyalardır genelde. Veyahut da e, bazen de olduğu gibi görür. Yani bir şeyin ne nasıl gerçekleşecekse birebir aynen görür. Peygamber ilk altı ayında vahiyi rüyalar vasıtasıyla almış. altı aydan sonrasında ve aldığı e, vahiyler de gördüğü sahneler de birebir aynen olduğu gibi çıkıyormuş. Kaynaklarda öyle geçiyor. Aslında bu şunu gösteriyor yani rüyanın en ileri seviyesinde Efendimiz e, rüya görme kısmını yaşıyor aslında orada. Bizim gibi e, gördüğü, görülen rüyalar Efendimizin dünyasında yok. Son derece aydınlık rüyalar görüyor. İkinci boyut olarak şunu söyleyebiliriz. Zaten hadislerde de vardır. Rüyalar diyor bir çeşit vahiydir diye Efendimiz vurgulamış. Fakat sadık rüyalar için söylüyor burada. Ve bu tarz rüyalar diyor kimler görür diyor. Sözü en doğru olanlar, hayatları en doğru en doğru şekilde yaşayan insanlar diyor. Bu tarz rüyaları görme noktasında mesafe alırlar diye hadislerde vurgulamış. Ve e, ahir zaman döneminde şunu da vurguluyor. O kadar çok yalan yayılacak ki diyor her yere. O dönemde diyor sadık rüyaları diyor görenler diyor daha çok müminler olacak diyor. O dönemin müminleri mecburen diyor yalan uzak duracaklar diyor. Ve o uzak durmalarıyla diyor bu hadiste vurguladığı Efendimizin doğru, sadık rüyaların veya ileri derece rüyaları görmeye konusunda hak kazanacaklar. Biz dahi yalancı insanları konuşmayı istemezken Allah neden konuşsun? O yüzden peygamberlerin en temel özelliği bu manada doğruluklarıdır diye Kur'an'da özellikle Meryem suresinde vurgulanmış. Hem Hazreti İdris modelinde, hem Hazreti İsmail modelinde, hem Hazreti İbrahim modelinde hep doğrulukları özellikle vurgulanmış.
İnsanın sevdiği bir kişiyi rüyasında görmesi ne anlama gelir?
Rüya ilminde kolektif semboller var. Evrenseldir bunlar. Hangi milletten görülürse görülsün aynı manaya gelir. Bir de kişisel semboller var. O da bizim kendi ömrümüzce tanıştığımız kişilerle alakadardır. Yani o sembol bizim dünyamızdaki semboldür. Bir konuda o kişi sembolleşir. Mesela diyelim ki vaktinde çok öfkeli bir kişiyle tanışmışızdır. Yani deriz ki yani ömrümdeki en öfkeli kişi buydu deriz. Veyahut da çok evhamlı, korkak bir kişiyle tanışmışızdır. O da Kod, kodlarız dünyamızda. En evhamlı kişi buydu. Ömrümüzün bir safhasında biz öfke kontrolünü beceremediğimiz zaman olduğunda, böyle bir safhaya girdiğimizde işte o sembol olan kişiyi görürüz. Dünyamızdaki en öfkeli kişiyi rüyamızda görmeye başlarız. Allah diyor ki bak ona benziyorsun diyor. Onun gibi olmaya başladı diyor. Ve o rüyayı anlayabilmek için bizim dünyamızda o kişinin bu özelliği sembol olduğunu yorumcunun bilmesi lazım. Yoksa anlayamaz. O bizim dünyamızda neyi ifade ediyor o kişi? Onu bilmesi lazım. Veyahut da bir konu olmuştur. Çok e, vehim, e, evham boyutumuz tahrik edilmiştir. Karar alamayacak hale gelmişizdir. Geleceğe çok karamsar bakıyoruzdur. O zaman da o diğer kişiyi görürüz. O bizim dünyamız sembol olduğu için. Birinci boyutu bu. Yani o e, sevdiklerimiz bizim dünyamızda belli noktaların sembolleridir. O sembolü ifade ederler. Bazen isimler burada anahtardır. Cömertleşme yoluna girmişizdir. Biraz eli sıkı bir insanken o zaman çevremizde işte Kerim isminde bir kişi vardır. O kişiyi rüyada görürüz. Allah diyor ki bak diyor, bu ismin diyor ifade ettiği manayı diyor taşımaya başlıyorsun diyor. Veyahut da böyle ol anlamında. Bazı rüyalarda isimler e, semboldür. İsim orada anahtar vazifesi görür. Burada da yani tanıdığımız insanlarla ilgili isim, onların isimleri burada rüyalarda anahtar rolü oynarlar. Başka manaları da var tabii burada. Hani bizim ona bağımız nedir? Mesela diyelim ki babamızdır, annemizdir, dedemizdir, ninemizdir, sevdiğimiz insan. Onların da kendi e, boyutları ifade ettiği semboller var. Mesela baba kişinin maneviyat, dini, ruhani boyutu anlamına gelir. Bazen aklının sembolüdür. Bazı rüyalarda anne kişinin hem kalbidir hem toplum şeklinde sembol boyutları bulunuyor. Toplum hayatıyla anlaşamıyorsak rüyamızda sürekli annemize kavga ederiz mesela. Aslında normalde kavga etmediğimiz halde. İşte aslında bu rüyada e, öyle gözükür. Toplumla uzlaşamadığımız aslında Allah anlatır. Kimle? Sevdiğimiz üzerinden anlatıyor. Annemiz üzerinde. Mesela dedemiz veya ninemizin mesela sembol boyutları var. Ee, özellikle sosyal çevremizdeki insanlar çok yönlü sembollerdir. Rüya sembolü manasında. O rüyanın içeriği de bize hangi boyutta onu anlayacağımıza dair bize anahtar oluyor. Yani onu bilmemiz lazım. Rüyanın bütünlüğü burada. Burada gördüğün anneni şöyle anlayacaksın veyahut da dedeni böyle anlayacaksın diye sınırlama yapıyor. O zaman da rüya yorumlamak daha kolay oluyor.
Rüyasını hatırlamayan birisi hatırlamak için ne yapmalıdır?
Şimdi çeşitli geleneklerde yöntemler uyguluyorlarmış. Mesela yatmadan önce su için diyorlarmış, yarım bardak. Yarısı dursun. Uyanınca yarısını için. O zaman hatırlamaya yardımcı oluyormuş. Test etmişler. Kimileri de diyorlar ki uyandığın an kımıldama. Uyandığın hal üzere dur. Biraz dur. Yani üç dört dakika veyahut da dur. Burada da deneyenler var. E, o da hatırlamaya yardımcı oluyor diye söylüyorlar. Mesela kendi açımdan söyleyeyim. Bazen namaz kılarken aklıma geliyor. Gelmişti mesela. Yani namaz da burada hatırlatıcı bir özelliği oluyor. Belki e, yapacağı zikirlerde, dualarda, Kur'an okurken de akla gelebilir. E, manevi boyutuna kişinin harekete geçirecek unsurlar yardımcı olabilir. Bu kişiden kişiye değişebilir. Yani burada onu da söyleyelim. Kişi de hangi yön daha rahatsa o noktada olabilir. Ama doğrudan böyle bir yöntem vardır diyemeyiz yani.
Neden rüya görürüz? Yani bunun İslam'daki mahiyeti nedir?
Şöyle söyleyelim. Öncelikle Peygamber Efendimiz'e bildirdiği üzere rüya bizim Allah ile doğrudan doğruya birebir bağ yönümüzdür. Yani aslında burada Allah şunu gösteriyor. Deistlerin dediği gibi, ateistlerin dediği veya zannettikleri gibi insan yaratılıp terk edilmiş bir yetim, bir öksüz Sahipsiz değildir. Bilakis her bir rüyasıyla, özellikle sadık rüyalarıyla ona yol gösteren, hatta yoldan çıktığında yola gelmesini ikaz eden bir Rabbi var ve Rabbi de onunla temasını rüyalar üzerinden gösteriyor. Hatta Doktor Mustafa Merter'in kitaplarını vurguladığı bir husustur bu. Her bir sadık rüya diyor, bir irşat tekkesidir diyor. Mürşidi Allah'tır diyor onun diyor. Aslında diyor Allah diyor onu diyor iyiye, güzele doğru diyor, yönlendiriyor diyor rüyalarıyla diye. Kendi işte ona kendisine soran, sorulan rüyalardan bu tespiti yapmış. Gayet de doğrudur. Mesela bu yönden bakılabilir. Bu yönden bakıldığında mesela rüyaların bir kısmı yanlıştan bu manada kişiyi engelleyici mahiyetidir, ikaz edicidir. Bir kısmı teşvik edicidir. Doğru yoldasın, devam et manasında. Bazı rüyalarda kişiye bilgi verilir. Öğrenirler. Mesela daha bugün e, Muhsin Demirel Hoca demiş, ben araba kullanmayı rüyada öğrendim demiş. Öğrenebiliyor. Bir dil öğrenebiliyor kişi rüyasında. Bir sure ezberleyebiliyor. Bakara suresi gibi sure ezberleyebiliyor. Yavuz Bülent Bakiler'in babasının anlattığı bir rüyası var. Bir koca sureyi ezberlemiş rüyasında. Bizzat şahidim ben buna diyor. Bilimsel keşiflerin bir kısmı rüyalara dayanır. Hatta zemzem kuyusunun bulunması rüyaya dayanır. İnsanlık tarihinin aslında etkileyecek boyutları da var. Bu yönde bakın aslında rüya çok kapsamlı bir husustur. Allah aslında insanların hem dünya hayatının hem manevi hayatının ıslahı, gelişimi, düzelmesi, hatalardan korunması noktasında e, rüya kanalını kullanıyor. Kıyamete kadar da bu kapı açık kalacak. Fakat buradaki istifade noktası, doğru istifade edebilmek istiyorsak önce rüya kalitemiz artması için manevi gelişim. Doğruluk, menfaatçiliği biraz bırakmak da gerekiyor. İhlas olmak da gerekir. Bunlar olduktan sonra yavaş yavaş kişi zaten e, o hakiki rüyaları görmeye başlayabiliyor. Diğer bir yön de şu, kişinin gün boyu elde ettiği bilgilerin e, sindirilmesi süreci de rüyalara aksediyor. E, biz aslında dünya hayatında e, bir yolcuyuz. Hatta insan ebediyen bir yolcudur. Ne yolcusu? İnsan şuuru Kur'an'da bildirdiği üzere bir yıldız gibidir. Tarık suresinde vurguladığı üzere. O yıldız gibi olan şuurun güneş gibi, güneşler güneşi gibi büyük hale gelmesi hedeftir. Bu da hem duygusal olgunlukla hem düşünce olgunluğuyla, hani akli manada denge ve duygudaki manada denge oturduğunda ve evrenselleştiğinde meydana gelebilen bir hadise. İşte bu süreçte hem sindirme hem işte kendi dünyasındaki mesajları biz rüyalarda görebiliyoruz. O yüzden derler ki yani yatmadan önce kitap okuyun. Çünkü o bilgiyi sen uyku esnasında sabah kadar sindiriyorsun. Kendi tecrübelerim var. Etkileyici kitap okuduğumda mutlaka rüya görürdüm. Kitap içeriğiyle ilgili. Şeyi anlatıyor yani sindirimle alakalı bir boyut olduğunu da söylüyor. Ve e, tarikatlarda da e, özellikle Kadiri tarikatı gibi, işte mesela Bayrami tarikatı gibi, Melami tarikatı gibi tarikatlarda rüya ilimine çok özen, önem veriyorlar. Çünkü bu rüyalar kişinin manevi gelişim aşamasını gösteriyor. Mesela Geylani Hazretleri kişi nefsin yedi mertebesinde hangi seviyede hangi sembolleri görür diyor. Ve o sembol hangi ne manaya gelir diyor mesela. İşte bu aşamasında e, bir müridin hangi gelişim safhasında olduğunu mürşidi oradan ölçebiliyor. Ha diyor şu an diyor şu problemiyle diyor uğraşıyor diyor. Demek ki şu seviyede. Yani bu yönden de aslında bir gösterge mahiyetindedir. İç dünyasında nerelerde problem var, nerelerde düzelme var. O yön olarak da meseleye bakmışlar. Yani kişiyi tanıma noktasında. Konuya Çok yönlü bakılabilir yani buradan bunları anlayabiliriz. İslami noktada bakıldığında da işte Efendimizin sahabelere bu manada her gün rüyasını sorması, Mescid-i Nebevi'de bunu soruyor. Ve sonraki süreçte görüyoruz ki mesela bir sahabeler, mesela sahabe rüya gördüğünde rüyasının ne manaya geldiğini anlayabiliyor. Fakat bunu anlayabilmesi için bir eğitim almış olması lazım. Mesela Tufeyl bin Amr radıyallahu anh vefatından önce savaşta, savaş öncesi gördüğü bir rüyası var. Kaynaklarda geçiyor. Gördüğü rüyasında biraz teknik bir rüyadır fakat anlıyor. Doğru anlıyor yani. Ve olduğu gibi, yorumladığı gibi de çıkıyor. Hazreti Ömer yine rüyayı doğru yorumluyor. Hazreti Ebubekir yorumluyor. Hazreti Ayşe, Hazreti Esma. Yani Efendimiz'den bu manada o ilmi almışlar. Çünkü bunu Efendimiz bir eğitim gibi yapmış. Kimi zaman da ben bir rüya gördüm diyormuş. Sonra kendi gördüğü rüyayı anlatıyor ve yorumunu da veriyor. Yani bu yönden bakıldığında sünnette yeri olan, ağırlığı olan bir ilim dalıdır aslında.
Risale-i Nur'da rüyanın mahiyeti ve tabiri hakkında bir bölüm var mıdır?
Evet, Üstad Bediüzzaman Mektubat kitabında yirmi sekizinci mektubun birinci meselesini rüya konusuna ayırmış. Çünkü en büyük talebesi ona bir rüyasını soruyor. O vesileyle rüya konusunda ilmi olarak tahlil ediyor. Rüya konusunda tabiri caizse bir yenileme yapmış, tecdit yapmış diyebiliriz. Çünkü daha önceki hiçbir rüya aliminin yapamadığı orijinal tespitlerde bulunmuş. Mesela rüya görme cihazımızı tanımlamış. Hiçbir kişi rüyayı şu cihazımızla görüyoruz diye bir tanım koymamış mesela bu zamana kadar. Ne Muhammed İbn Sirin'de var, ne Ebu Gani Nablusi'de var, ne Cafer-i Sadık'ta, diğerlerinde yok ama sadece onda var. Ve rüyaları gruplandırırken de yaptığı gruplandırma da sıra dışıdır. Çok orijinaldir bu manada. Ve külliyata da bu manada rüya dilini dağıtmış. Yani öyle de söyleyebiliriz. Çok semboller vardır ki eserlerin içinde. Fakat o gözle bakmak gerekiyor ki kişi bilsin bu bir rüya sembolüdür diye. Ama en azından bakıldığında o rüya bahsinde rüya konusunu çerçeveleyecek şekilde altı yedi nokta içinde meseleyi ele almış, izahını yapmış. Bazı bölümlerde rüya alemi, misal alemi, berzah alemi e, gibi alemler arasındaki bağları da ifade, izah ederek de gelişim yolculuğunda haritasını da çizmiş. Hatta e, İşaret-i İcaz kitabında da beden ruh ilişkisi noktasında maddi dünya nasıl rüyaları aksediyor? Onları da örnekler eşliğinde izahını yapmış. Hatta oradan kabir azabı meselesinde hak olduğuna dair delil olarak da çıkartıyor. Kabir e, meselesi de ruhani bir alem olduğu için o alemin kanunlarını anlamak istiyorsak da orada nasıl bir azap görülecek veyahut da nasıl bir rahmetle karşılaşacak bilmek istiyorsak rüya ilmi gibi manevi ilimlere ihtiyaç olduğu oradan anlaşılabiliyor.
Hocam sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah başka bir programda görüşmek üzere.
İnşallah.